Clara evinin her köşesini bildiğini sanırdı. Ama bir gün adımı olan Lucas'ın bulduğu bir şey kocasının yıllardır sakladığı geçmişin hikayesini ortaya çıkardı. Bir mektup, birkaç fotoğraf ve unutulmuş anılar güveni ve aile bağlarını zorlayacaktı. Her zamanki gibi bir güntü. Clara marketten dönerken alışverişleri düzenlerken üst katından bir ses duydu. Dikkatlice yukarı tırmandı, kalbi hızla atıyordu. Tuvalette Lucas'ı lavabo üzerinde eğilmiş, ellerinde bir şey gizleyerek buldu. "Lütfen babaya söyleme," diye fısıldadı. Clara'nın içi sorularla dolu kaldı. O anda itibaren evdeki gerilim hissi arttı. Gelen günlerde Lucas Clara'yı avoid ediyordu ama sonunda itiraf etti. Babasının odasında bir şey bulmuştu. Bir mektup başka bir kadını anlatıyordu. "O seni bekliyordu," dedi Lucas. Sesi duygularla yüklüydü. Bu açığa çıkarma Clara için bir şoktu ve kocasını konfronte etmeye karar verdi. Ancak cevaplar sadece gizemin derinliğini arttırdı. Bir akşam sessizliğinde Clara kocasının yokluğundan yararlanarak çalışma odasını araştırdı. Orada bilinmeyen bir kadına ait fotoğraflar ve mektuplarla dolu bir ahşap kutu buldu. Ayak sesleri onu durdurdu. Lucas'tı. Years önce bu kadının varlığını biliyormuş. Gerçek ışığa çıktı ama beraberinde tüm ailenin taşıması gereken bir yük getirdi. Nihayetinde ailevi bir konuşmada Clara'nın kocası gerçekleri itiraf etti. Kadın, geçmişinde bir aşk, yoğun ancak karmaşık bir ilişkidi. Duygusal yaralar bırakan. Yıllardır bunu ailesini korumak için gizledi ama sessizliği Lucas'taki öfkeyi ve karışıklığı besledi. "Koruma ihtiyacım yoktu, gerçeği öğrenmek istedim," diye coşkuyla cevapladı Lucas. Konfrontasyondan sonra aile iyileşmeye başladı. Lucas kendi yolunu bulmak için bir süre uzaklaşmaya karar verdi. Clara ve kocası ise güvensizlikleri yeniden kurmak için birlikte çalıştı. Geçmişteki yaralar her zaman orada olacak olsa da uzun süredir ilk defa hep birlikte umutla ileri baktılar. Sırlar en güçlü aile bağlarını bile bozabilecek kadar ağır olabilir. Ama dürüstlük ve sevgiyle karşılandığında iyileşmenin başlangıcı olabilir. Bu hikaye sadece geçmişteki hatalar hakkında değil, aynı zamanda gerçeğin öneminden ve yeniden başlamak için gösterilen cesarettendir. Eğer benzer bir durumda olsaydın ne yapardın? Sence sessizlik bir aileyi korur mu yoksa sadece mahveder mi? Yorumlarınızı bekliyoruz. Abone olmayı unutmayın. Daha fazla heyecan verici ve düşündürücü hikaye için. Videoyu beğenip paylaşarsanız bizlere çok yardımcı olursunuz.